Gel oğlum. Mısır mı yiyorsun sen? Afiyet olsun. Ne diyorsun sen? Hani hep yere döktün yere. Yere atma, buraya at. Oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? İyi misin? İyi misin? <laughs> İyi misin? Kırr, iyi misin? <laughs> Yap bakayım bir gül bakayım. Gül bakayım bir. <laughs> Gül bakayım bir gül. Hadi bir gül. <laughs> Hadi gül bir gül. <laughs> Oğlum. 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 Charlie, merhaba oğlum, merhaba. Cips istiyor musun? Bir daha merhaba yap. Al cips.
Göz yapağı. Avlanan düşmanları şaşırtmak için harika.